Şimdi beşten geriye sayacağız ve süratle tarif edeceksiniz. Abim de süratle balonları patlatacak. Hazır mısınız?
Hazırız.
Süre iki yüz kırk saniye. Hep beraber. Pembe.
Osman'ım birazcık soluna doğru dön. Birazcık soluna doğru dön. Üç adım at, öne doğru üç adım at. Patlat şimdi, balon patlat. Biraz sağ tarafında, sağ tarafında. Patlat şimdi onu. Heh.
Yeşil.
Şimdi gel direkt gel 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 biraz sağına doğru dön. Biraz gel, hızlı hızlı gel. Gel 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 bana doğru gel bir gel. Şimdi birazcık soluna doğru dön, birazcık soluna doğru. Yürü, iki adım at, iki adım at. Eğil eğil, sağ tarafında, sağ tarafında patlat patlat. Heh, şimdi sarı.
Sarı. Buradayız.
Ha, dön hemen direkt arkanı dön. Arkanı dön direkt yürü şimdi hızlı hızlı direkt karşıya doğru. Yürü yürü yürü. Eğil, hemen önünde patla. Balon uçtu. Şu tarafı arkanı dön Osman'ım, arkanı dön. Dön bu tarafa, biraz daha soluna dön. Soluna dön. Git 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 git. Şimdi bak sol tarafında balon. Sol tarafında bak arkanda. Ha tut patlat.
Gri.
Gri. Ay gel gel. Soluna dön şimdi birazcık. Soluna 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 soluna. Git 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 git. Soluna dön birazcık daha soluna dön. Birazcık daha soluna dön. Dümdüz yürü şimdi. Dümdüz yürü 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 yürü. Yavaş yavaş sola doğru sola doğru biraz daha sola doğru. Dön şimdi patlat, eğil eğil. Eğil önünde önünde biraz daha önünde önüne doğru. Gitti balon, yürü Osman'ım yürü birazcık daha yürü. Patlat şimdi konu patlat.
Bu mu? İsterse.
Evet patlat, dön gel şimdi direkt dümdüz gel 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 gel. Sağına doğru sağına doğru git birazcık daha git. Şimdi eğil patlat eğil eğil orada.
Siyah.
Ha, ay sağı, sağına doğru dön. Dön şimdi biraz sağına. Yürü şimdi yürü dümdüz yürü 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 yürü. Biraz daha soluna birazcık daha soluna. Şimdi orada balon patlat çabuk patlat. Ha mavi dön şimdi bana doğru dön.
Mavi.
Gel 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 hızlı hızlı gel çabuk çabuk. Birazcık daha gel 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 sağına doğru sağına. Sağına eğil patlat şimdi. Ay
Sesleri.
Turuncu.
ondan sonra şimdi dön arkanı birazcık daha dön. Yok arkanı dönme sağına dön. Sağına dön sağına sağına dön sağına. Yürü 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 birazcık daha yürü. Daha yürü biraz sağına dön şimdi sağına dön. Sağına dön sağına birazcık daha sağına dön. Sağına dön sağına dön. Osman Rex diyorum sağına dön. Nereye gidiyor? Dön sağına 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 birazcık daha gel sağ tarafa yürü yürü. Sağına doğru yürü sağına.
Osman'ım sağına doğru yürü. Tamam orada bak sağına doğru gel birazcık daha sağ. Önünde patlat, pat, gidiyor balon gidiyor. Yakın soluna doğru gel. Sağ, soluna doğru. Dur soluna doğru dön. Soluna birazcık daha soluna dön. Osman'ım sağına dön. Sağ, ay karıştırdım. Sağına doğru dön birazcık daha. Dön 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 dön. Gel gel gel. Önüne doğru gel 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 gel. Yavaş yavaş gel. Tut patlat şimdi. Ay beyaz şimdi soluna doğru dön birazcık daha soluna.
Hadi şinele.
Yürü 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 biraz daha dur. Biraz soluna dön birazcık daha soluna dön. Dön arkanı dön arkanı dön. Osman'ım arkanı dön. Bak ara orada. Heh, tamam. Şimdi dümdüz yürü. Dümdüz yürü. Dur hızlı yürüme. Sağ, soluna dön birazcık soluna dön. Dön soluna dön soluna. Osman'ım soluna dön. Ay. Şey, gel dümdüz gel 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 biraz daha bak yanından geçtin. Biraz arkana git. Ha, orada tamam. Ay patlat ay.
Yes!
Ay ay.
Bitti.
Bitti mi abi?
Bitti.
Ay çatladım.
Nerede seyirciler abi İlker?
Efendim?
Doğru mu selamlıyorsun?
Tamam aç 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 açabilirsin. Ay ay çatladım.
Eyvallah sağ ol.
İddia iki yüz kırk, Hatice ve Osman'ın yaptığı iki yüz kırk.
Yok ya.
Aa, gerçekten mi?
Son saniyede. Gerçekten.
Yavrum benim be.
Aa, ben kendimi biliyorum çünkü.
Tam son saniyede. Başla.
Mehmet'im üç adım öne at. Üç adım öne at. At, at, at. Yavaş ol, yavaş ol. Dön e, sağına, dön sağına. Tamam, sağına dön, biraz daha dön. Tamam, önüne at, at, at. Yürü, yürü, tamam dur, dur. Önünde balon. Patlat, patlat, patlat onu. Tamam, dön arkanı Mehmet'im.
Turuncu.
Dön, dön arkanı, tamam. Dur, orada balon var, yürü. Dur, sağına git biraz, sağına git. Yürü, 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 yürü. Tamam, sağına dön, sağına dön, sağına dön, soluna dön. So, hayır, e, so, so, soluna dön, sol, soluna. Dön arkanı, dön arkanı, dön, dön biraz daha. Tamam, direkt önünde, eğil, yürü biraz daha, yürü, yürü, yürü. Tamam, sağ, sağında, sağında. Ha, bak ayağına, ha, onu al.
Hadi be.
Tamam, önünde, önünde patlat onu, patlat. Mavi, gel benim sesime gel, gel benim sesime gel.
Mavi.
Gel, gel, links, links dön. Ya, so, sol, sol, sol.
Links ne?
Hayır, soluna dön. Sağına, pardon, sağına dön. Git, yürü, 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 yürü. Tamam, eğil önünde, eğil. Önünde mi? Patlat şunu. He? Ha. Dön arkanı, dön arkanı. Yürü, yürü aşkım.
Siyah.
Sağına, sağına git biraz.
Pembe özür dilerim.
Önünde, ha, patlat. Ha.
Beyaz. Gel.
Beyaz.
Gel sesime doğru gel. Gel, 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 gel. Yürü. Yürü Mehmet'im, orada top. Tamam eğil. Eğil yürü şimdi biraz.
Hop.
Yürü önüne yürü. Sağına git. Sağına git. Heh. Tamam.
Hadi be.
Gidiyor. Yürü yürü önünde. Yürü önünde bak. Soluna git. So, sağına sağına dön. Sağına dön. Arkana dön Mehmet. He. Önünde Mehmet, önünde. Elini uzat biraz. He. Şunu dokun şuna. Ha. Tamam önünde. Dur.
Sarı.
Sa- sarı. Yürü. Dümdüz yürü.
Nereye?
Dümdüz. Sol. Ha. Şimdi yürü. Sağ yap, sağ yap. Yürü dümdüz yürü, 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 yürü. Sağında top. Ay sağında balon. Sağında. Tamam eğil. Eğil al onu. Ay, sağında ha. Eğil önünde, direkt önünde, direkt önünde, direkt önünde. Ha al koy. Hayır önünde. Mehmet sağında, sağında şimdi. Mehmet sağında, tamam dümdüz. E, önüne bak tamam. Ha, Mehmet'im hadi önünde, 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 önünde. Ha al onu patlat tamam eğil. Dur, dur hemen solunda.
Siyah.
He, bak direkt hemen ayağının altında. Hemen ayağının altında, sol ayağının altında. Dur, şimdi yeşil sesime gel.
Yeşil.
Sesime gel, dikkat et kırmızı balon orada. Sağ yap, sol yap, sol yap, sol. Ha gel. Ya hayır dur dur. Dur direkt orada. Sağ yap, elleme onu. Sağ yap, sağ yap. Sağ yap. Ha gel sesime gel, sesime gel Mehmet'im, gel sesime. Hey dur gel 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 yürü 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 yürü. Direkt Mehmet'im hemen bak sol sağ tarafında Mehmet'im sağ tarafında sağ tarafında sağ tamam sağ tarafında dön biraz daha sağına dön sağına dön sağına dön he önünde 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 he
Sağ.
Gri.
dön dön arkanı yürü dümdüz yürü dümdüz yürü dümdüz yürü sol yap sağ yap arkanı he sağ yap sağ eğil eğil sağ yap sağ yap eğil sağ yap tamam önünde. Tamam yürü dümdüz yürü.
Kırmızı.
Dümdüz yürü sol sağ yaparak yürü sağ yaparak yürü dön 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 dön.
Nereye döneyim?
Dön ya sağa sağa dön. Sağa dön tamam yürü. Yürü yürü önünde balon. Önünde eğil eğil sağında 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 patlat onu. Patlat onu. Sağ solunda ellerini birleştirsene. Ha? Ha?
İddia iki yüz ki kayınpederin iki yüz kırk dedi ve iki yüz kırk yaptı. Mehmet'imin yaptı. iki yüz kırk iki.
Yine <laughs> olmadı ya.
Oo, damat damat damat.
Tüh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.